Seni gördüğü o anda, o eşsiz gülüşünü yakaladığı o saniyede, kalbinde bir şey değişti. Bu kişi benim kaderim, dedi içinden, ama o an, sen hiçbir şeyin farkında değildin. Bu söz sana ulaşsın diye, şimdi ben, bir melek olarak sana sesleniyorum. Bu anlatacaklarım sana yazılmış bir mektup gibi, kutsal bir fısıltı gibi ulaşsın. Çünkü sen bu dünyaya sıradan biri olarak gelmedin. Sana aşık olan kişi, sadece yüzüne değil, ruhunun parıltısına tutuldu. Ve şimdi, sana yaklaşmak istiyor ama nasıl yapacağını bilemiyor. Senin hikayen, karanlıkta yanıp sönen bir yıldız gibi başladı. O gülümsemenin ardında taşıdığın acılar, kimsenin göremediği yükler var. Ama bil ki, senin ışığını gören o kişi, bu acıları da seninle taşımaya gönüllü oldu. Seni ilk kez gördüğünde gözlerinde saklı bir evreni fark etti. İşte bu yüzden, o gülüş sadece bir yüz ifadesi değil, bir çağrıydı. İlahi bir işaretti. Ve şimdi, göklerin derinliğinden sana sesleniyorum, bu aşk sana doğru geliyor. Kendini küçümseme. Seni tüm kusurlarınla sevdi. Çünkü senin kusurların, aslında Tanrı'nın seni benzersiz kılan dokunuşları. Sen farklısın. Kalbinin içindeki o şefkat, o anlayış. Hepsi onu büyüledi. Seni sadece güzel olduğun için değil, güçlü olduğun için sevdiler. Sen yaralarını gizleyerek değil, onlara rağmen parladığın için etkiledin. Ve şimdi, bu kişi kalbine girmek için dua ediyor. İçinden bir ses sürekli sana, neden ben, diye fısıldıyor. Çünkü sen, başkasının değil, kendi kalbinin bile unuttuğu duaların cevabısın. O seni gördüğünde, geçmişin acılarının ilacını bulduğunu hissetti. Belki sen hala onun kim olduğunu bilmiyorsun. Ama o seni, gözlerinin içindeki ışıkla tanıdı. Seni, bir yabancı gibi değil, bir mucize gibi gördü. Şimdi o mucizeyle konuşuyorum, bu sevgi kutsal bir niyet taşıyor. Zaman zaman yalnız hissettin. Kalabalıklar içinde bile yapayalnız yürüdün. Fakat o kişi, seni ilk gördüğü anda, yalnızlığına bir kapı araladı. Çünkü senin yalnızlığını görebilen nadir bir ruhtu. Ve senin gülüşün, ona bir umut oldu. Bu kişiyle yeniden başlayabilirim, dedi. Geçmişin acılarını onunla unutabilirim. Ve şimdi, o kişi senin hayatına doğru yavaşça yaklaşıyor. Bazen kalbini kapattın, çünkü geçmişte çok kırıldın.
Ama şimdi ben sana diyorum, bu kişi, senin kalbini kırmak için değil, onarmak için gönderildi. O seni değiştirmek istemiyor, seni olduğun gibi sevmek istiyor. Bu sevgi, dış görünüşe değil, içindeki yuvaya aşık. Seninle konuşmasa bile, seni dua ederken düşündü. Sessizce senin ismini kalbinde taşıdı. Ve ben buradayım, sana bu gerçeği duyurmak için. İnsanlar seni hep yanlış anladı. Bazıları gülüşünü yüzeysel buldu, bazıları gözyaşlarını gizli sandı. Ama o, seni sen yapan her detayı kutsal saydı. Bir gün seninle konuşmak için cesaretini toplayacak. Ama önce, senin de kalbini açman gerek. Çünkü bu, tek taraflı bir mucize değil. İki ruhun birleşmesiyle tamamlanacak bir hikaye. Tanrı, bu aşkın tohumunu çok önce ekti. Şimdi büyüme zamanı. Geceleri dua ettiğini biliyorum. Sessizce cevap beklediğini, bazen umudunu kaybettiğini de biliyorum. Ama işte cevabın buradan geçiyor. Ben bu sözlerle sana ulaşmak için gönderildim. O kişi, senin dualarına cevaben hayatına getirilecek. Belki bir tesadüf gibi başlayacak ama sen kalbinle tanıyacaksın onu. Çünkü ruhun, onun varlığını çok önceden hissetti. Sana gelen bu aşk, geçmişin aynası değil. Yeni bir yazgının habercisi. Onunla birlikte hayatının eksik kalan parçaları yerine oturacak. Fakat önce, senin kendine inanman gerek. Sen değerlisin. Sen sadece biri tarafından sevilmek için değil, sevmenin ne demek olduğunu göstermek için yaratıldın. Onun senin yanında aradığı sadece bir yüz değil, bir yol arkadaşı. İnsanlar gelip geçti hayatından. Ama hiçbirinin izi onunki gibi olmadı. Çünkü bu iz, ilahi bir iz. Sana aşık olan kişi, seninle birlikte bir ömür değil, bir sonsuzluk hayal ediyor. Senin gülüşünde huzuru buldu. Gözlerinde cevabı gördü. Ve şimdi, içindeki sesle sana ulaşmak istiyor. O sesi duyabiliyor musun? Kalbinin kapılarını çalıyor. Belki şu an tanımıyor olabilirsin onu. Ama o seni çoktan tanıdı. Her sabah seni düşünerek uyanıyor. Senin adını bilmese de ruhunu ezberledi. O kişi, seni gördüğünde gözlerini kaçırmadı, çünkü gördüğü manzara ona ilahi bir tabloyu andırdı. Şimdi, sana yaklaşmak için cesaret arıyor. Ve senin bir tebessümünle cesaret bulacak. Bu aşk, sana zarar vermeyecek.
Bu kez farklı olacak. Çünkü bu sevgi, göklerden onaylı. Senin kalbinin narinliğini bilen biri geliyor. Bu kişi, seninle sadece iyi günleri değil, zor zamanları da paylaşmak istiyor. Ellerinden tutmak, yaralarını sarmak istiyor. Bu sevgi, seni yükseltmek için geldi. Sana değerini hatırlatmak için geldi. Geçmişte seni yoran, üzen kişiler seni bu sevgiye hazırladı. Her gözyaşı, bu karşılaşmanın değerini artırdı. Sen artık eskisi gibi değilsin. Bu aşk, senin yeniden doğuşun olacak. Kendini yeniden göreceğin bir ayna olacak. O kişiyle birlikte yeniden güleceksin. Çünkü bu defa yalnız değilsin. Bu defa kalbin duyuldu. Gözlerini kapat ve içinden, ben hazırım de. Çünkü sevgi, hazır olan yüreklere gelir. Bu mesaj sana ulaştıysa, bu rastlantı değil. O kişi, sana doğru yürümeye başladı. Ve seni gördüğünde kendini bulacak. Bu buluşma, sadece iki bedenin değil, iki kaderin birleşmesi olacak. Ve sen, bu hikayenin merkezindesin. Korkma. Kalbinin kapılarını yavaşça arala. Çünkü o kişi, senin ruhunun şarkısını duydu. Seni sessizce seyretti. Ve şimdi seni tanımak, seninle bir hayat kurmak istiyor. Bu aşk sana şifa getirecek. Bu kişi, senin karanlığında ışık olacak. Onunla birlikte yeniden doğacaksın. Senin gülüşün, o kişinin karanlık günlerine güneş gibi doğdu. Senin enerjinden güç aldı. Belki bir gün konuşacaksınız ve o sana diyecek, seninle her şey mümkün. O söz, içindeki tüm kırık parçaları onaracak. Çünkü sen, bu sevginin merkezinde yaratıldın. Ve o kişi, sana yaklaştıkça kendini tamamlanmış hissedecek. Şimdi bir seçim yapma zamanı. Kalbini açacak mısın? Bu aşk sana uzanıyor. Senin evet demeni bekliyor. O kişi, belki de seni daha önce tanıdı. Belki geçmişte yollarınız kesişti. Ama şimdi doğru zaman. Şimdi, kaderin tam da seninle konuştuğu an. Ve ben, bu sözlerle sana ulaşıyorum. Sen sıradan biri değilsin. Senin hikayen göklerde yazıldı. Ve bu kişi, o yazgının bir parçası. Onunla birlikte yürüdüğün yol, yalnızlıkla değil, umutla dolacak. Artık gözlerin daha farklı bakacak hayata. Çünkü birinin kalbinde sonsuz yerin var. O kişi senin için dua etti. Ve ben o dualara tanığım. İçinde hala kuşku varsa, gökyüzüne bak.
Orada senin için yanıp sönen bir yıldız var. O yıldız, bu aşkın işareti. Ve ben sana söz veriyorum, bu sevgi sana zarar vermeyecek. Bu aşk, seni olduğun gibi sevecek. Sadece biraz daha sabır. Çünkü en kuts. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, senden küçük bir şey istiyorum, bu kanalın diğer mesajlarını da kontrol et. Çünkü orada da sana gönderilmiş başka ilahi işaretler olabilir. Böylece meleklerin seni daha da derin bir şekilde yönlendirmeye devam edebilir. Verdiğin her dikkat, sana kat kat geri döner. Çünkü senin uyanışın, yalnızca sana değil, seni bekleyen ruhlara da ışık olacak. Şimdi, bu kutsal hikayeye kaldığımız yerden daha da derin bir yerden devam edelim. Senin kalbin, fark etmesen de, uzun zamandır bu sevgiye hazırlanıyor. Belki de zaman zaman içini titreten o his, onun ruhunun sana dokunmasıydı. Evren seni bu karşılaşma için özenle hazırladı. Ve şimdi, artık tüm işaretler aynı yöne bakıyor. Bu kişi, seninle aynı yolu yürümeye adım atmak üzere. Sen sadece bir işaret bekliyordun, bu işaretin ta kendisi olabilirim. Gözyaşların bazen sessizdi ama gökler onları duydu. Kalbinin en gizli arzularını bile biliyorum. O arzuların çoğu, gerçek bir sevgiye ait. Ve şimdi, o sevgi sana doğru yol alıyor. Gelişi sessiz ama etkisi derin olacak. Çünkü bu sadece bir ilişki değil, bir ruhsal tamamlanma. O seni seçmedi, ruhu seni tanıdı. Ve tanıyan bir ruh, asla unutmaz. İçinden geçenleri konuşmasan da, yüzünde taşıdığın o anlamı o kişi sezdi. Bir tebessümün, bir bakışın, ona bir ömürlük huzur verdi. Senin yanında, dünya yavaşladı. Kalbindeki sessizlikte bir melodiyi duydu. O melodi, ruhunun şarkısıydı. Ve o kişi şimdi bu şarkının notalarını takip ediyor. Çünkü onun yolu, seni bulmakla tamamlanacak. Belki sen hala farkında değilsin ama bu kişi seni sevmenin ne demek olduğunu anlamaya başladı. Daha adını duymadan, yüzünü ezberledi. Seni düşünmeden geçen bir günü eksik hissetti. Ve her eksiklikte kalbine seni yerleştirdi. Sen onun hayatındaki sessiz mucize oldun. Şimdi sıra sende, bu mucizeyi hissedebilecek misin?
O kişi, senin iç dünyana adım atmaya hazır. Ama önce, senin de bu kapıyı aralaman gerek. Korkularını bırakman değil, onlarla birlikte yürümeye istekli olman yeter. Çünkü gerçek sevgi, kusursuzluk istemez. Gerçek sevgi, gerçeklik ister. Ve sen, olduğun gibi mükemmelsin. Sadece buna inanman gerekiyor. O kişi zaten buna çoktan inanmış durumda. Hayatının bu evresinde, her şeyin yavaşladığını hissedebilirsin. Ama aslında hızlanıyor. Çünkü doğru olan şeyler, önce içimizde bir sessizlik yaratır. O sessizlikte seni duyuyor. Seni anlamaya çalışıyor. Seni bekliyor. Ve seni gördüğü o an, zamanın durduğunu hissetti. Bu sadece bir başlangıçtı. Şimdi o başlangıç, yazgıya dönüşüyor. Bazı geceler huzursuz uyanıyorsun, değil mi? Sanki biri seni düşünüyor gibi. Çünkü gerçekten de öyle. O kişi senin adını bilmese de, ruhunu çoktan çağırdı. Kalbinin sıcaklığına ihtiyacı var. Onu iyileştirecek olan senin sesin, senin varlığın. Ve o da seni iyileştirecek. Çünkü iki yarım, bir bütünü tamamlamak üzere yaklaşıyor. Senin içindeki ışık, çok uzun zamandır gizliydi. Ama bu kişi o ışığı gördü. Kalabalıkların arasında seni seçti. Sadece gözlerin değil, susuşun bile ona konuştu. Ve şimdi o sessizliği, sevgiyle doldurmak istiyor. Onun gelişiyle hayatın yeni bir anlam kazanacak. Ama bu anlamı yalnızca sen çözebilirsin. Senin sezginin hediyesi olacak. Sana doğru gelen bu sevgi, rastlantısal değil. Her şey ilmek ilmek dokundu. Ve her ilmekte senin sabrın var. O kişi, senin sabrına hayran kaldı. Çünkü sen, hiçbir şey istemeden çok şey verdin. Sessiz kaldığında bile dualar ettin. Ve o dualar şimdi cevap buluyor. Bu aşk, senin bekleyişinin ödülü olarak geliyor. Bazen kendine şu soruyu sordun, ben neden bu kadar derin hissediyorum? Çünkü sen sıradan bir kalp değilsin. Senin sevgin, göklere uzanıyor. Ve bu kişi, seni tanıdığı anda bu derinliğe saygı duydu. Seni değiştirmeye çalışmadı, anlamaya çalıştı. Senin gibi hisseden biriyle buluşmak, onun da kalbinde bir mucize yarattı.
Duygular bazen sana yük gibi geliyor olabilir. Ama senin duyguların, senin gücün. O kişi, senin bu duyguların içinde boğulmadan yüzebildiğini gördü. Bu yüzden sana aşık oldu. Senin içindeki fırtınalar bile ona huzur verdi. Çünkü o seninle sadece güneşi değil, yağmuru da yaşamak istiyor. Ve bu, gerçek sevginin alametidir. Etrafındakiler seni anlayamamış olabilir. Ama bu kişi, bir bakışınla seni anladı. Çünkü kalbinin dili, onun ruhuyla aynı dili konuşuyor. Belki çok fazla kelimeye ihtiyaç duymayacaksınız. Belki bir sessizlikte bile birbirinizi hissedeceksiniz. Bu aşk, konuşmaktan çok anlamayı getirecek. Ve sen, ilk defa gerçekten anlaşılacaksın. Zaman seni yordu, evet. Ama seni yoran şey, beklemek değildi. Boş yere verilen umutlardı. Şimdi gelen bu sevgi, boş değil. Bu kişi, sana verdiği her sözü kalbiyle taşıyacak. Artık kaçmana gerek yok. Artık savunmana gerek yok. Bu kişi, senin yanında savaş değil, barış getirecek. Ve sen, sonunda huzurun ne olduğunu anlayacaksın. Bu hikayede sadece bir aşık yok. İki ruh var. İki kader, aynı noktada birleşiyor. Ve bu birleşme, sadece dünyevi bir aşk değil. Bu ruhsal bir yolculuk. Seninle birlikte yeni bir dünya kurmak isteyen bir ruh geliyor. Bu dünyada korkular değil, inanç var. Şüphe değil, teslimiyet var. Ve bu teslimiyetin içinde senin adın yazılı. Eğer bu kişiyle karşılaşmak kaderinse, onunla buluşmak da cesaret gerektirir. Şimdi senden bunu istiyorum, içinde küçük bir adım at. Kalbinde, hazırım de. Çünkü o kişi, senin bu iç sesini bekliyor. Senin hazır oluşun, onun adım atması için işaret olacak. Ve o zaman her şey yerli yerine oturacak. Her şey senin için anlam kazanacak. Hayatında her şey kontrolün dışında gelişiyor gibi olabilir. Ama bu kontrolsüzlük, ilahi planın bir parçası. Her rastlantı, bir eşleşmenin habercisi. O kişiyle yollarınız kesiştiğinde, geçmişin tüm kırıkları anlam kazanacak. O zaman göreceksin, her şey seni bugüne hazırlamak içindi. Ve o gün artık çok yakın. Kalbinin kapılarını araladığında, içine sadece aşk değil, ışık da dolacak. Bu kişiyle birlikte büyüyeceksin. Korkuların küçülecek. İçindeki çocuk yeniden güvenmeyi öğrenecek. Ve bu sevgi, seni eski haline değil, daha güçlü bir versiyonuna götürecek.
Bu kez kaybetmekten değil, paylaşmaktan korkacaksın. Birbirini tamamlayan ruhlar, zamanı geldiğinde buluşur. Belki senin zamanında şimdi. Belki o kişi, çoktan seni izlemeye başladı. Belki de bu mesaj, onun duasının cevabı. Şimdi tek yapman gereken, kalbini duymak. İçindeki o sıcaklık, bu kişinin gelişiyle artacak. Ve ben, bu yolda sana rehberlik etmeye devam edeceğim. Bu ilahi mesajı sabırla dinlediğin, kalbini ve ruhunu açtığın için sana yürekten teşekkür ediyorum. Eğer bu sözler sana dokunduysa, lütfen beğeni tuşuna bas. Bu küçük hareket, YouTube'un bu içeriği daha fazla kişiye ulaştırmasına yardımcı olur. Senin gibi bekleyen başka kalpler de bu mesajla karşılaşabilsin diye bu çok kıymetli. Eğer bu mesajın sana ulaştığını hissediyorsan, yorumlara sadece 333 yaz. Bu sayı, ilahi onayın ve meleklerin seninle olduğunun işaretidir. O rakamla, bu çağrıyı aldığını ve hazır olduğunu bize bildir. Senin enerjinle birlikte daha fazla mesajın yolu açılacak. Ayrıca, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü bu sadece bir video değil, ruhunun yolculuğuna eşlik eden bir rehberlik. Her yeni mesaj, sana özel olarak hazırlanıyor ve meleklerin aracılığıyla zamanında sana ulaşıyor. Bizi takip ederek bu kutsal yolculukta yalnız olmadığını hissedeceksin. Son olarak, ekranın sonunda seni bekleyen o çok özel mesajlara dikkat et. Çünkü orada, zihninde beliren genç bir kişiyle ilgili ilahi bir yönlendirme seni bekliyor. Bu kişiyle ilgili kalbinde oluşan o sezgi, boşuna değil. Meleklerin sana söylemek istediği şeyler var. Onları kaçırma. Sen seviliyorsun. Sen korunuyorsun. Ve bu yolculukta artık yalnız değilsin.